Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte filtreli maske çalışması yapacağız. Poplin kumaş kullanıyoruz. Astarda akvil, lastiğe ihtiyacımız var. Ve şimdi çalışmamıza başlayabiliriz. Çizim işlemiyle devam ediyoruz. 20 santim boyunda, 24 santim eninde ölçü kullandım ben. Tabi bu ölçüler sabit değil. Siz yüzünüzün büyüklük küçüklük durumuna göre bu ölçüleri azaltıp veya arttırabilirsiniz. 24 santim eninde, 20 santim boyunda işaretlemelerimi alıyorum ve cetvelimle çiziyorum. 24, 20 ve sonrasında da çizdiğim yerlerden kesiyorum. Dış kısmı bu şekilde. Söylediğim gibi bu ölçüler sabit değil. Sizler artırıp veya azaltabilirsiniz. Akvil kumaş kullanıyorum astarı için ve aynı şekilde üst kumaş gibi astarımı da kesiyorum. Kenarlarını düzelttim. 5,5 santim ölçü alıyorum ve bu ölçüyü kenarlardan işaretliyorum. Dört kenarda da aynı şekilde işaretlememi yaptım. Akvil kumaşa da aynı şekilde geçiriyorum bu işaretleri. Kumaşımın eninden ortadan ikiye katlıyorum ve ütü çizgisi belirliyorum. Sonrasında almış olduğum 5,5 santim ölçüleri ütü çizgisine katlıyorum. Böylelikle bir pile oluşturmuş oluyorum eşit şekilde. Buraları tutturuyorum. Daha sonra akvilde de aynı şekilde enine doğru katlıyorum ve sonrasında da 5,5 santimden almış olduğum işaretleri ütülüyorum ve ütüledikten sonra da bu şekilde görünüyor. Pilelerim hazır oldu. Ve lastik için de 18 santim uzunluğunda bebe lastiği kullandım. Elinizdeki yuvarlak lastikleri de kullanabilirsiniz. Ölçü olarak da arttırabilirsiniz eğer küçük olduğunu düşünürseniz lastiğinizin gevşek veya sık olmasına göre. Ve daha sonra da enine olan kenarlardan bir tanesini 1 santimden katlıyorum, ütülüyorum ve sonrasında da makine dikişi yapacağım. Yaptıktan sonra makine dikişlerim bu şekilde görünüyor. Kumaşta da bu şekilde.
Daha sonra kesmiş olduğumuz lastikleri bu şekilde iğneliyorum. Lastikler içe bakıyor gördüğünüz gibi. İğneledikten sonra da bu kısımları tel alabilirsiniz. Ve sonrasında kumaşınızın düz yüzleri birbirine denk gelecek şekilde ve şuna da dikkat ediyoruz. Dikmiş olduğumuz dikişler de üst üste gelecek. Bir aşağı bir yukarı bakmasın. Buna da dikkat edelim. Üst üste kumaşımızı yerleştirdik ve sonrasında da 5'er santim kenarlardan işaretledim ve bu kısımların makine dikişini yapacağım. Dikişlerimin makinesini tamamladım ve uç kısımlarını kesiyorum. Fazlalık yapmaması ve rahat dönmesi için. Ortada filtre için ve çevirebilmek için bir açıklık bıraktım. Köşelerini çıtlattım ve çeviriyorum. Köşelerin dikkatli bir şekilde çıkmasını sağlıyorum ve sonrasında da ütüleyeceğim. Ütüledim. Gördüğünüz gibi filtre kısmı açık. Kablo teli kullandım. Yani kabloların sarılmış olduğu bir tel bu. Çok özelliği olan bir tel değil. Ortasını buluyorum. Kumaşımın, telimin de ortasını buluyorum. Ortasını bulmamın amacı da denk gelmesi için eşit şekilde her iki taraftan da. Teli yerleştiriyorum dikkatli bir şekilde. Her iki kenarda da eşit kalmasına tel boşluklarının dikkat ettim. Ve iğneliyorum bu aşamada. İğneledikten sonra da bu şekilde makine dikişi yapacağım ve diktikten sonra da böyle görünüyor. Klipsi kullanmamızın amacı da buruna daha iyi oturmasını sağlıyor maskenin ve kesinlikle kenarlarda boşluk bırakmadığı için koruyuculuğu çok daha yüksek. Yaptığınız maskelerde bu şekilde klips kullanabilirsiniz. Maskemizi tamamladık ve şimdi filtre kısmına kağıt peçete kullanıyorum. İsterseniz temizleme mendilleri, kağıt havlu gibi malzemeler kullanarak kalınlığı arttırdığınızda koruyuculuk oranı yükselecektir. Gördüğünüz gibi klipsimiz buruna tam oturmasını sağlayacak. Oldukça şık, kullanışlı, aynı zamanda da koruyuculuğu yüksek bir maske elde ettik. Klipsi burnunuza iyice oturtuyorsunuz. Peçeteyi de koyduğunuz zaman filtre kısmında koruyuculuğu yüksek bir maske. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.